Tamam, orada kalın.
Karanlık 11.
Şu yan tarafa baksana.
Nereye gittiler?
Geri yan tarafa.
Niye şey bulamıyorlar ya? Sağ taraftaki odalara bakın. İki odanın birisindedir.
Arkadaşlar buraya acil ambulans, ambulans tamam.
Buldular mı?
Bir saniye dur. Bak sen işaret Şu ablayı alın bir saniye.
Ablacığım gel böyle.
Amca ve teyzeyi tanıyordum. İtfaiyeler geldiğinde olayı duydum. Bakıcısı evde yokmuş. İkisi de hasta olduğu için yatalaklarmış, kalkamamışlar. Ardından itfaiyeleri gördüm. Ambulans ekipleri geldiğinde ambulans ekiplerine sordum. Teyzenin durumunun kritik, amcanın da öldüğünü duydum. Evde onlar dışında kimsenin olmadığını biliyorum ben. Yani böyle, burada söylenenler de onlardı.